Son günlerde Manisa'da yaşanan bir olay var. Benim de seçim bölgem. Gittim fakat emniyet müdürüyle de görüşme imkanım olmadı. Sivil toplum örgütlerine baskın yapılıyor. Bunların içerisinde İş Adamları Örgütü var, Eğitim Gönüllüleri Derneği var, Aktif bilmem Öğretmenler Derneği'ydi galiba veya Eğitimciler Derneği'ydi. Giriyorlar işte dosyalarına bakacaklar falan ama polisler geliyor güpegündüz ve insanlar dışarıda bir endişe içerisinde. Acaba bunlar ne arıyorlar? Bunlar masum STK'lar, çoğunu da tanıdığım insanlar. Bunların bir terör evi gibi, örgüt evi gibi basılıp deşifre edilmesi, insanların gözüne sunulması o insanlar için çok hayati bir önemdi. Şimdi o yetmemiş gibi bugün de 5 tane ayrıca derneğe, zannediyorum dernektir, onlara baskın yapılmış. Acaba bunlar kurban derisi topladı mı? Bunlar bağış yaptı da bu bağış öbür tarafa mı gitti? Yani bunların çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Bunlar aynı zamanda belki hükümete karşı da bir komplo olarak yapılmış olabilir. Önümüz seçim. Şimdi ben Manisa'da oy istemeye gittim. Ben 40 yıllık 50 yıllık Manisalıyım. 4 dönem milletvekili seçildim. Bana oy verin ey Manisalı diyeceğim. Dedim de zaten. Gördes'te dedim, Salih'de dedim. Bana demezler mi ya Bülent Bey biz seni tanıyoruz, seviyoruz. Yıllarca senin arkandayız, sana güveniyoruz. Ama sen de bizim sevdiğimiz adamları örgüt evi gibi basıyorsun. Örgütçü gibi bunların hakkında emniyet müdürü şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Ben sana nasıl oy vereyim dese ben ne diyeceğim? Ayıptır, günahtır. Yani haklarında yeterli delil bulunmadıkça, yani bu yeterli delil artık kuvvetli ihtimal, şüpheli ihtimal, makul şüphe, bunların ötesine geçmesi lazım. Bunu bir DHKPC'li için söyleyebilirsin, bir KCK'lı için söyleyebilirsin, bir PKK'lı için belki düşünebilirsin ama bunların hepsi mimar, mühendis, öğretmen, sanatkar, esnaf. Manisa'nın eşrafı bunlar. Manisa'nın eşrafı hakkında sen makul şüphe var, güpegündüz gideyim basayım, kaç tane deri toplamışlardı kim bilir nereye vermişler. Yani bütün bunlar belki bu mücadeleyi de yolundan saptıracak, asıl amacından uzaklaştıracak şeylerdir. Doğrusu emniyet müdürünü çağırıp nedir bu yaptığın diye soramadım, vaktim olmadı ama bugün de yine aynı şeyler devam edince ve siz de sorduğunuz için söyleyelim. Akıllı bir mücadele, vicdanlı bir mücadele, hukuk içerisinde bir mücadele ve yargı kararlarına bağlanmadıkça herkesi masum sayan bir mücadele yapmamız lazım.